Merhaba arkadaşlar. Eğer Plotagon Studio programında veya ücretsiz Plotagon Story uygulamasında karakterlerin birbirleriyle etkileşime girmesini istiyorsanız bu haftaki bölümümüzde karakterlerin birbirleriyle nasıl etkileşime girebileceklerini ve birbirlerine neler yapabileceklerinden bahsedeceğiz. Lan Muhittin, sen en son bir kısa film yarışmasına katılmıştın lan. Ne oldu onun sonucu? Maalesef Desan abi. Neyse lan, moralini bozma. Bir sonraki yarışmada umarım başarılı olursun. Evet Desan abi. Ee, var mı yeni bir proje? Var var da Desan abi, sence bu çevremizdekiler biraz fazla aktif değil mi? Nasıl yani? Herkes birbiriyle etkileşim içinde de bu biraz korkutucu. E o zaman biz de etkileşim içinde olalım, ha? Desan abi ne demek istiyorsun? Yalnız ben korkmaya başladım açıkçası. Kendine gel Muhittin. Neden bu seni korkutuyor ki ha? Yok Desan abi, bu hiç de hayra alamet değil. Ben çok korkuyorum şu an. Neden bana tokat attın şimdi Desan abi? Ee, seçeneklerde vardı. Ben de belki kendine gelirsin dedim. Filmlerde öyle yapıyorlar ya. Demek ki doğruymuş Desan abi. O tokat beni gerçekten kendime getirdi. Çok teşekkür ederim. Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır. Plotagon Studio programında veya ücretsiz Plotagon Story uygulamasında iki karakterin birbirleriyle etkileşime girmeleri için öncelikle bu iki karakteri birbirine en yakın iki konuma yerleştirmeniz gerekiyor. Karakterleri birbirlerine en yakın iki konuma yerleştirdikten sonra yıldırım ikonu olan Interact seçeneğine bastığınızda Character X on Character diye bir yazı çıkıyor. Hangi karakterin hangi karaktere ne yapmasını istiyorsanız söz sizde. Burada Beril ve Züppe iki karakterlerini en yakın iki konuma yerleştirdikten sonra Interact seçeneğini seçtiğimizde burada ilk ismini gireceğimiz karakter hareketi yapacak olan karakter, yani Beril'in Züppe iki karakterine tokat atmasını istiyorsak ve Beril tokatını atıyor. Ama siz karakterleri en yakın iki konuma yerleştirememişsiniz, hedefin çok uzak olduğuna yönelik Target is too far away uyarısı ekranda yerini alıyor. Bu tokat atma seçeneği haricinde başka on dört seçeneğimiz var. Bu hareketlerin hepsini tek tek deneyerek neler olduğuna baktıktan ve denedikten sonra hazırlayacağınız animasyonlara ekleyip buradaki kamera ikonundan da bu hareketleri farklı kamera açıları ile görebilirsiniz. Bu hareketlerin de animasyonlarınıza daha bir hareket getirebileceğine eminiz. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.